Gönderilmiş bütün elçilere ve onları izince takip edenlerin üzerine hamd ve övgü alemlerin Rabbi Allah'a olsun. Şu görünen ve görünmeyen her şeyi yaratan alemlerin Rabbi bizi felaha, kurtuluşa, kendisine kulluğa, sonsuz hayatın güzelliklerine çağırıyor.
Every time. Now they can do it.
Artık kendimize zulüm etmekten vazgeçip Allah'ın emirlerini dışına, helaka çağıran şeytanı izlemekten vazgeçelim. Bu sadece zarar, bu sadece ziyan. Alemlerin Rabbi Allah, kendisinden başka ilah olmayandır. Görüneni de görünmeyeni de bilendir.
Ne yazıyor?
Selam hepinize, bütün gönderilmiş elçilere ve onları izince takip edenlerin üzerine olsun. Hamd ve övgü alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur.
Kavga ettikleri konu işte şeyi konu.
Alemlerin Rabbi Allah'ın hiçbir eksiği yoktur. Görüşmek üzere Muhammed Raşit.